Arkadaşlar basketbol part 2. Of. Hiç atamıyorum. Dediğim an. Yes! Hayır ya. Arkadaşlar oradan atınca iki kat üste çıkıyor sayımız. Yani iki kat fazla veriyor. 6 geçebileceğim mi? 6 yapmıştım galiba. Hadi ya, daha 6 olamadım ben. Heh. Hayır ya. Hadi 7. <laughs> Bir bıktım. 6'dan ya. Atılmıyor. 1 2 3. Uf. Hadi be kardeş. Daha ben 5'e gelemedim. 4. Hadi gelsene. Ben yapamam ya. 5. Hadi. Yapamıyorum ya. Yapamıyorum. Görüyor musunuz mu arkadaşlar? Bıktım bıktım. Bitti süre. Küstüm.